E hocam bana bunu buldun mu soru biter. E ben kotanjantı bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ah canım.
Hep sen bana da kotanjantı soruyorsun. E ben bilmiyorum. Bilmiyor musun? Evet bilmiyorum. Bilmiyorum. Tüm dünyaya haykırmak istiyorum. Ben kotanjantı bilmiyorum. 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 Ya bilmiyorum ha, bilmiyorum. Bilmiyorum yeter. E hocam bilmiyorsan tanjantı bulup sonra tersini alsan e,
Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun?
zaten kotanjant olmuyor mu? He, bak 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 bak.
Baba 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 baba.
Ben tanjant m artı n'i bulurum. E, sonra ters çevirip eksiyle çarparım. Tamam hocam işte bitti. E hadi bulalım. Fışt fışt. Devam.